Şehirlere bombalar yağdı.
Devam, ben indim.
Adam var önümüzde.
Nerede lan? O siktir.
Aa, birini aldılar oradan.
O siktir. Nereden yiyorsun? Nereden yedin?
Bir yerden yemedim.
Patlayan A T V'nin orada. Emir indi soluna.
Abi şunu kullansam ne güzel olur. Bir tane daha adam var.
Emir oradan aynı yerden, Emir aynı yerden.
Dur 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 dur.
Bak arkadaşı atladı yanlarına.
O siktir. Ne oldu lan mayına? Of.
Aa sağında.
Abi ya sikim ya.
Aldım birinizi değil mi?
Yok.
Oğlum bu bay niye bu kadar kalabalıklaştı bir anda? Of.
Benim o dediğim baya gidecektiniz ilk.
Of.
Oo.
Beyler nasıl yapacağız biz bu işi ya?
Siktir et ya, oyununu oyna.
Çok iyi pozisyon.
Bravo. Oradan yine gösterdi. Bak bak orada orada.
Gördüm.
Hadi be.
Bravo.
O düştü mü? Evet düştü.
Kendini kaldırıyor.
Kalktım bakayım.
Bravo. Geliyor arkadaşı. Hiko daha ekmek yersin bence sen buradan. Kapıdan çıkacak. Orada orada orada.
Lan düş artık be orospu çocuğu, niye düş?
Hadi be.
Nasıl ya?
Lan hem yanıyor hem tarıyorum.
Nasıl ya?
Düşmedi piç ya.
Abi Steam bastı. Birinden biri Steam bastı, bir şey yaptı ya.
Evet.
Ah be abi çok iyi gidiyordu kahretsin.
Evet ya. Kamyon geliyor.
Tek başına mı?
Nerede o kamyon?
<laughs> Ne yapacaksın? R P G mi atacaksın?
Nerede o bazuka?
Barbie.
<laughs> R P G atacağım. Nerede o, gösterin amına koyacağım onu.
Gelin yukarıdan loadout atalım ya. Hemen yanımızda. Abi bak kamyon da oraya geldi. Kamyon bayda. Bak şu binada adam. Kamyoncu burada. Elendi o. Bayda iki kişi, iki kişi daha var.
Biri daha var. Biri daha var. Armor'ı yok. Armor'ı yok.
Birden fazla.
Çok güzel.
Bir tane daha var. Şurada. Paraları verin. Bak içeride biri var. Param var. Attım loadout.
Al.
Snipe'landım. Sağ taraftan snipe'landım biraz. Arka taraftan.
Buyurun benim parayı alın abi.
Beyler armor box açtım buraya.
Gel.
Benim parayı al. Benim parayı alın.
Senin para.
Attım ben loadout.
Attım attım loadout var.
Ben de atmıştım amına koyayım.
Tamam bir şey olmaz.
<laughs>
Bravo.
S M G de alırız. No problem.
sekiz ateş silahları alın. Şu bounty'yi de ben alayım. Abi bir T Ali bir şey alsana abi. U A V Station.
Şu alttan gelenleri sokmayalım hadi.
Şunları şunları değil mi? Onları da.
Aynen.
Dışını da açtım buraya.
Tamam hadi beyler onları alalım. Hadi beyler lütfen gelin bunları alalım.
Vurun bunu.
Tam tersine bakıyorsunuz.
Evet geldim.
Abi bunu ben işaretle de.
Gel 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 bu taraf.
Birini aldım. Bak daha yürüyorlar.
Arkamızdan gel. Ha, ölmüş adam.
Önünde önünde servo iki kişi.
Evet.
Aldım sana vuranı.
Helal.
Kendini kaldırıyordu.
Yani burada aldı beni ya. Abi kulaklığım gitti ya. Tam çatışırken. Beyler bana gelebilecek var mı?
Geliyorum.
Bir de var abi. Dikkatli olun.
Yapma ya. Amına koyayım yanımdaymış ya.
Abi kulaklığım gitti. Hay avradınız.
Sikeceğim ya.
Abi ya ben saçmalıyorum ya.
İkisi de düştü beyler.
Bir tane daha geliyor buradan.
Abi burada. Hiç duymadım ki abi.
Aa!
Duymuyorum.
Onu da alsaydım hero'ydum. Tam bir hero'ydum amına koyayım.
Ben çok kötü oynadım ya.
Ben de ben de ben de.
Fuck you asshole diyor.
Yelek yok bende.
Al.
Çok bekliyoruz ha.
Gördünüz adamların yerini.
Hop arkada.
Önde var mı?
Var var, solumuzda da var.
Solda mı?
Yeleği kırık buranın.
Info. Gidiyorum da.
Al Erbil, of helal olsun sana.
Lan.
Çok iyisin. Helikopterin oradan da biri var. Oo. Oo. Hmm.
Onu da aldım.
Yukarıdakini aldın mı şu evdekini?
Evet.
Aldım. Çatıyı aldım ben de.
Tamam a- aşağıda var. Aşağıda var sana. Biri kendini kaldırdı lan.
Abi adam kendini kaldırdı, bir tane daha var.
Pink lazım.
Üst kat ve aşağı kat iki kişi toplam.
Yukarıdaki tamam yukarıdaki
Aldım burayı da. Bravo. Bir
Aman
kendini kaldırmış.
tane üst kat vardı.
Tamam onu alacağım.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel böyle. Vardı olabilirim de.
Kim sıkıyor abi?
Yok Erbil.
Ben sıktım.
Tamam, sıkıntı yok.
Şurada var abi.
Var bende.
Onun armoru yok.
Dedim sana.
O kaçıyor. Düştü o.
Geldi önüne.
Düştü o.
Bir tane daha geldi Servo.
O selfie var mı bilmiyorum.
Neredesin abi?
Biz orada değiliz abi.
Nasıl? Gelmediniz mi siz?
Yukarıdayız biz. Hayır. Yukarıdan çıktık biz. Bravo.
Beni alsanız alabiliyorsanız diyeceğim, para yok. Erbil alabilir beni.
Biri daha var bende.
Benim düşürdüğüm kili gelmedi daha. O da hala heh, şu an geldi. İçeride.
Erbil beni alsan arkadan Erbil. İşaretimden. Gaz geliyor.
Nerede?
İşaret var bak, işaret attım abi yeşille.
Önde değil mi?
Gel gel git al abi git al. Git al temiz.
Gaz gelmeden çabuk.
Elindeki mızrak ne senin amına koyayım ya.
Kare kare yapacağız. Nice.
<laughs> Abi.
<laughs> Ne oldu oğlum? Ben de bir tek bu çıkmış amına koyayım, başka bir şey yok.
Elinde mızrak, götünde yaprak geziyor map'te.
<laughs>
Oğlum karşıdan full takım geliyor.
Yakın. Yakın evet.
Evet, vurun abi.
Görmüyorum henüz ben. Açım yok.
Bekliyorum ben.
Vur vur vurabildiğini vur.
Açık şu an. Gördü. Buna koyayım ya.
Birini aldım. Biri bitti.
Biri de bitti. Ben de birini bitirdim. Bomba geldi bana.
Onun ölmesi lazım ya. Nasıl ölmez? Heh, düştü düştü öldü son adam.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gelin abisi.
Biraz sürünün sürünün sürün. Bende maske var.
Ben yetişirim diye düşünüyorum.
Yetişirsin yetişirsin dibindeyiz.
Süper de süper. Bir U A V daha açayım mı?
Aç tabii.
Şuna vur. Şuna vur.
Kime sıkıyorsun lan?
Şurada. Adam çıktı lan.
Bitmiş o.
Çıkma. Bak görünüyor hala orada. Evin içinde.
Çıkacak o. Vurdu vur, vur onu.
Abi nasıl vuramam onu ya?
Tamam bit, bitti. O gitti abi. Oraya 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 doğru gitmene gerek yok. Sol ah be abi.
Evet evet, sollu gel.
Smoke. Smoke.
Geç kaldık be.
Yo, atmıştım da ben uzaktım.
Beyler alan bizde.
Sollu girin. Oo, sollu girin. Aynen o binanın aşağıya alın.
Gel gel binaya girelim. Bu bina dolu olabilir.
Abi bütün köşeleri alın işte.
Tamam, ilk öyleyim.
O binada kalın.
Aynen.
Var mı A R? A R'yi alırım. Yok satmışımmış.
Buradan çıkmayın abi.
Armor görürseniz armor alırım.
Of, yeri çok güzel.
Yerim çok güzel gerçekten.
Camı kır, camı kır, camı kır.
Yo yo iyiyim iyiyim.
O engelliyor abi.
Engellesin. Onu da engelleyecek. Aşağıdan biri girdi oğlum.
Adam adam.
Push, push geldi, push geldi.
Evet biri var, biri var.
Yeleği kırık kaçtı.
Oğlum alamadınız mı?
A R var mı burada?
Mermiden mi bahsediyorsun, silah mı istiyorsun?
Mermi şey ya. Silah.
Abi armor yok. Armor box var mı kimsede ya?
Al sana armor atayım iki üç tane. Final
Tam
Bende armor box
Circle'dayız.
buldum buldum buldum.
var.
Vallahi yeriniz çok güzel.
Adamdan çıktı.
Bak şunu al.
Tamam.
Siktir edin artık abi, adamlara fokuslanın.
Tamam.
Beyler son takım, son takım.
Ağrıyı
üçe iki.
geliyor gaz, bekleyin. Gelecekler sike sike size.
Beni gördü.
Aşağıdan
Bir
Beni biliyor.
çıkıyorlar.
yerden sıktı.
Onun armor'ını kırdım. Aşağıda lan. Armor'ı yok.
Hadi be az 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 bas bas bas.
Düştü biri.
Düştü biri.
Nerede biri? İç.
Nereye kaçtı amına kodumun çocuğu? Aynı yerde, aynı yerde. Öldüğü yerde.
Hiko'ya yardım. Nice, nice.
Çok güzel beyler.
Eline sağlık.
Güzel.
Yes.
Eline sağlık.
Güzel beyler.
Güzel. Birini ben bayağı yordum ha.
Elinize sağlık ya. Hepiniz iyiydiniz.
Yuu. Hadi bay bay.
Ne vurduğumuzu öğren göreydik ya.
Gör abi, üçgene bas. İki tane vurmuşsun.
Ha yeter. Oha iki bin üç yüz damage mi? Ha yanımızda biri koşuyor ha bu taraftan.
Bak şuradan koşuyorlar. Bak onların onların koşu yoluna
Yanımızdan birileri koşuyor.
Ben de attım da olmadı. Vurdu adama benimki. Düştü.
düştü. Diğeri de geliyor şuradan. Oley. Oley.
Aha benimki de bir tane vurdu.
Helal.
Oley. Triple. Bak iki takım var.
Görüyorum ben görüyorum. Burada. Arkadan görüyordum.
Dört parça
Benim burada çok kalabalık.
İki takım var orada.
Yeşilin orada da adam var.
Hop.
Ay bravo. Topuklarından vurdun.
Beni nereden vurdu piç?
Aynen öyle.
Şunun arkasında. Düşürdünüz mü onu?
İki tane düşürdüm de kaldırabilirler kendilerini. Kaldırmıyorlar bu arada hala.
Taşın arkasında.
Bu kaldırdı.
Yukarıda. Evet, gördüm onu.
Git ona.
Şurada yukarıda da biri var. Şu binadalar. Şu bina. İki kişiler.
Sağda da var. Çıkıyorum. Yiyor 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 yiyor. Hiko yiyor. İlerle ona.
Düş artık.
Yapıştı yapıştı.
Precision geldi bize, airstrike. Kaç.
Biri adam köpek gibi yanıyor ama ölmedi. Ben anlamadım bu işi ya.
Arkamız var ha.
Arkamızdan geldi.
Sık ona. Erbil sık arkadakine. Canaz.
Sol taraf bana sıkıyor.
Aldım.
Öldü mü Erbil?
Aldım.
Yok görmedim ben. Görmüyorum. Tak.
Ah Erbil.
Kaçtım ben.
Aldım aldım. Arka var.
Bende niye self yok ya?
Erbil nerede öldün Erbil?
Geliyordum geliyordum. Ölmedim ben, geliyordum.
Abi karşı biri düştü, biri de düşürdü kişiler.
Lan şuna sıkın lan. Helal be. Helal be. Helal.
Her zaman buradayım.
Adam.
İçeride biri var, içeride biri var. İki kişi. Ananı sikim öl. Ananı sikim ya.
Buradayım buradayım. Merak etme ya.
Abi böyle bir şey yok ya. Gördün mü?
Vallahi seni kurtardım o kadar. Bak burada bir daha var.
Yine bir save mi Hiko?
Yine bir se...
Nasıl çıkıyor? Çıkamam.
Amına kodukları.
Yardım yardım yardım. <clears throat>
Hugo ben nasıl amına koyayım hayatta kaldım lan?
Team Wipe.
Aşağıda var.
Beyler U A V açtım.
En aşağı var. En aşağıya aldınız mı?
Kimse gözükmüyor.
Bak ee, arabanın orada mı?
Bakın arabada var.
<laughs> Uf, arabaya termite yapıştırın. Çok büyük hazzı var o kilin.
Binaya basıyorum.
Uf, ben de şey oluyorum. Helal olsun ya. Kaçıncı kat ora?
Var.
Atlı dışarıdayız. Şurada merdivende.
Dışarıda arkada.
İşaretim daha var. Çatıda galiba var.
Bak gidiyor.
Gidiyor mu? Okey.
Birini vurdum. Bir kişi var.
Çatıya vurdum, bayağı canı gitti. Düştüm amına koyayım.
Kaldırdılar.
Gel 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 gel.
Serbo buradayım. Buradayım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Buradayım. Herkese bir... Aa, sniper. Sniper dur. Şurada sniper var.
Oğlum alan gelmiş.
Geldim.
İnş ping yok mu? İçeride herhalde o.
Lan bir kere biliyorsun yanımda amına koyayım ya. Bir kere ya.
Veya çıkacaklar. Üst kattan çıkacaklar. Çıkmadılar gerçi, daha alan gelmedi. Şu an çıkacaklar. Amına koduklarım. Ben trene binip gidiyorum beyler.
Abi söylesene gözünü seveyim ya.
Ben trendeyim.
Abi bastı.
Trene binen kurtulur.
Alabilir.
Beyler üstümüzde bak.
Nerede lan?
Abo. Ah be, diğerini de alıyordum. Geliyor geliyor geliyor. İçeride beyler. İçeride.
Daha var gibi. Silah var mı?
Yok.
Geleyim size.
Gel gel var.
Üstünüzde paraşütle.
Gel gel şu zona gidelim. Hemen dümdüz karşıya geçeceğiz.
Ha siktir, bunun silahı yokmuş ya. Mermi yok amına koyayım ya.
Şuna götür bak.
Durma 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 durma. Ay, lütfen lütfen lütfen.
Atla.
Atla, yetiştik yetiştik yetiştik.
Smoke smoke smoke.
Aa ben öldüm.
Ee,
Orospu çocukları dört kişi birden saldırmışlar ya.
Gel. Bayıldılar abi.
Mecbur alacağım abi, takımı kaybettik. Böyle döndüreceğiz.
on dört bin param var.
Var da bay
Bayıltıyorlar.
baydan ziyade bu daha kolay şu an ya.
Hadi bol şans. Doğru. Bir, bir, bir dakikaymış.
Bir dakika bir dakika, burada kısa. Bir de bak açtık elli saniye yani. Resurgence'dan kısaya döndünüz ha.
üç, üç, üç saniye düşüyor herhalde.
Bol şans.
Eyvallah.
Loot'unuza inebilirsiniz.
Servo loot'un şuradaydı abi.
Silah.
Bak şurada öldün.
Arkada adamlar var.
Şurada. Ba- ben bakıyorum gel.
Tamam.
Smoke atacağım.
Başka.
Gir al. Şuradan bir takım geliyor. Vurdum. Orayı toparla abi. Geliyor şuradan. İki kişi geliyor. Çok iyi değiller beyler. Şurada.
Lazım, pink lazım.
Bak ping dedim. İki kişi geliyor. Çok kötüler. Airstrike'a düşmeyin. Önümdeler. Biri düştü. Kendini kaldırıyor. Kaldırdı kendini ya.
Evin içinde mi?
Hayır hayır.
Dışarıda.
Bir daha düştü. Bir daha düştü. İşte bu.
Bravo.
İlerleyelim isterseniz. Safe'in en ortasına biz gidelim. Şu maskesi olmayan şeyi şey, armor satchel olmayan bak perk.
Var bende. Deniyorlar.
Aldım.
Hop hop karşımıza.
Atladı o karşımızdaki. Biz de atlayalım.
Yedi.
Beyler şu eve gelin.
Yedi. Ah siktir be.
Sağ tarafımızı temizleyip sağdan gitmek lazım abi. Şu evde biri vardı.
Evet.
Çok açığa düşecek. Herkes çok açığa düşecek. Beyler sağdan ilerleyelim mi? Karşıya geçelim bir an evvel.
Hadi.
Ben sola bakıyorum.
Karşıda adam var ama.
Bence burada tutalım burayı bir. Aa, gaz geliyor.
Yok, gaz geliyor.
Karşıda adam var ama ona göre yani.
Doğru.
Ben ilerledim vallahi bir şekil. Çok açığa düşecek.
Sağlı gidelim bence, en sağdan.
Bakın, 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 bakın.
Oha.
Biri, biri gitti.
Düştü.
Orada airstrike yedi.
Airstrike yemeyelim ama ona bakın. Sağda var mı en sağ? Var.
Şuralarda var. Buralarda var.
Şuralarda var.
En sağ var, gazda var, gaz var. En sağ gaz görünüyor. Bakın. Onu alalım. Şu ağacın arkasında var.
O yeleği yok onun, çok az.
Yardım please, biraz Smoke'umuz var mı?
Yok.
Atıyorum oraya.
Amına koyayım. Çok vurdum da kimse düşmedi ya.
Biri düştü. Yeleğim kalmadı.
Final Circle beyler. Da, direnin, direnin lan.
Abi şu en sağdan gelecek, ondan korkuyorum ya.
Tamam tamam. En kalabalık takım sizsiniz. Rahat olun. Birisini düşürdü lan Erbil. Bitirdin mi onu?
Ben düşürdüm.
Abi bir tane düşürdüm.
Bitirdin mi onu?
Evet evet öldürdüm. Evet evet.
Tamam. Üç kişi, iki takım, bir takım. Al onu da.
Burada sağdan geldi.
Sağdakine bak Erbil.
Abi.
Erbil yapma Erbil.
Yapma ya.
Abi.
Yapma ya.
Şu en sağdaki adam alalım dedim ama.
Hmm. Yatmış oraya piç.
Abi çok vurdum ya. Çok vurdum ya.
Güzeldi beyler, elinize sağlık.
Aa orada biri var ha.
Aha, şuna vur abi.
Vurdum şunu vurdum. Oha! Oha!
Abi aşağıda tam.
Ben şurayı deniyorum.
Vurdum lan onu da. E, şey, hospital'a mı deniyorsun?
Evet.
Kaç metre? Bakayım bir. üç yüz altmış. Yani. Cluster yedik. Ben aşağı
Cluster geliyor.
Kaç.
aşağı indim ya.
Geldim.
Şu şu binaya.
Öf sağımızda. Ya hadi amına koyayım ya. Ne kadar yavaş vuruyor değişik. Abi onu nasıl vuracağız?
Vurdum adama.
Kaçması lazım.
Evet gördüm kanını.
Oha. İniyorum ya ben.
Lan nereye lan?
Sikerim abi.
Evet evet yeriniz iyi.
Ölüme gittin.
Geldim geri.
Ah bir tele yapıştı şansıma bak.
Adam orada mı?
Biraz şu aşağıya alalım ya, gelin.
Şurada biri var.
Gaz gelecek.
Al şunu.
Vurdum.
Tamam çok iyisin. Öldü mü o servo?
Yok hayır.
Bak.
Çatıda geride göstermiyor şimdi.
Tamam düştü.
Gitmemiz gerekecek.
Arkasında daha önce.
Bitti bitti bitti. Gülen'e Gülen'e git Gülen'e git.
Gitmemiz gerekiyor karşıya.
Çıkma sakın. Solda gözüktü. Solda üç kişi, iki kişi var beyler. yirmi dokuz metre iki kişi.
Evde mi? Evde.
Evet, iki kişi, iki kişi.
Crack crack crack. Bir girebiliriz ha.
Basalım mı?
Yani crack.
Bakıyor tekrar.
Düştü.
Çok iyisin. Şimdi git bas.
Sana aldım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Gülen'e yardıma git.
Yedi. Yedi o da.
Ben ya, bana dokunsana.
Dokundum.
Thank you. Beyler U A V alın atın. üç takım kalmış zaten. U A V alın atın.
Atıyorum abi.
Buranın da yukarısına çıkıyorum.
At sen.
Bak buradan yukarı çıkabilirsiniz.
Geliyorum.
Hepsi aşağıda zaten. Ah! Son adam kaldı lan. Bir adam. Son bir adam. Maç bizim.
Güzel. Güzel. Nerede yavşak? Dışarıda gaz,
Şuralarda bir yerde.
Gözüküyor. U A V açık.
gazdan gelecek.
Şur şur şurada.
Nice.
Fazla bravo beyler.
Yes.
Hadi gece.
Yapma be.
İyi geceler.
Güzel.
Win
Elinize
Hadi iyi
alıp,
sağlık.
geceler.
win alıp gitmek mi var?
Bir tane daha oynarız isterseniz.
Ben oynarım.
Alo.
Hop ben yedim. Ben yedim.
Güzel yedin.
Niko. <laughs>
Veya geliyorlar lan.
PlayStation.